Evet, yine güzel bir türev sorusuyla birlikteyiz. Şimdi buradaki kalabalığa baktığımızda insanın gözü korkuyor. O zaman burada bir şeyler yapmak lazım. Bunun için benim size tavsiyem bu eşitliğin her iki tarafını x eksi bir ile çarp. Neden x eksi bir ile çarptım? Bak şimdi zincirleme nasıl bir harekete gireceğimi gör. Bak bölü çarpınca burası beni nereye götürdü? X kare eksi bire götürdü. E şimdi bunun yanında bak ne var? X kare artı bir var. E bunlar çarpılınca nereye geldim? X üzeri dört eksi bire geldim. E bunun yanında da x üzeri dört artı bir var. Hop nereye geldim? X üzeri sekiz eksi bire geldim. Ve bunun yanında da x üzeri sekiz artı bir var. Hop nereye geldim? X üzeri on altı eksi bir. İşte bitti. Demek ki bu ifade bu ifadeye eşit. Artık her iki tarafın türevini alıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. İşte bitti bak. Burası da ne oldu? X üzeri on altı idi. on altı başa düştü. X üzeri on beş oldu. Artık burada x gördüğüm yere ikiyi koyunca ben burayı f iki, burası bir oldu. Burayı da f üssü iki buluyorum. Bu da ikinin dördüncü kuvveti. Bu da ikinin on beşinci kuvveti. Bak bana sorulana, işte bu da bana sorulanmış. O zaman o da iki üzeri on dokuz olmalıymış. Demek ki B seçeneği doğru cevapmış.